Ama şimdi bak açıklama geldi. Yani birilerinden, daha doğrusu açıklama değil. Birilerinden bir haberler geliyor. Birileri bir şeyler söylüyor. İşte Fenerbahçe'de Samsunspor maçı sonrası kötü oynayan, kötü oyuna isyan olmuş. İrfancan Kahveci konuşurken Archie Brown tepki göstermiş ve kısa süreli bir tartışma yaşanmış. Kavga ve yumruklaşma gibi bir durum olmamış. Takım arkadaşları araya girince konu kapanmış. E, şimdi niye Archie Brown değil de, değil de İrfancan Kahveci diyorum ben de yani. Bak İrfancan Kahveci'nin dün ve bugün yaşadıkları, Bulgaristan maçında bir gol attı. Maçta yaşadığı sakatlık nedeniyle milli takım kadrosundan çıkarıldı. Fenerbahçe'de alınan karar gereği kadro dışı bırakıldı. Fenerbahçe'de bugün yaşananlar, Fenerbahçe'de bugün yaşananlar, e, iletişim koordinatörü Alper Yemeniciler, yollar ayrıldı Alper Yemenicilerle. Diyetisyen Cenk Özyılmaz'la yollar ayrıldı. İrfancan Kahveci ve Cenk Tosun'la şimdilik kadro dışı diyelim. Şimdilik kadro dışı diyelim. E, ama şu, yani Fenerbahçe'nin sezona kötü başlamasının sebebi Alper Yemeniciler mi? Fenerbahçe'de diyetisyen yüzünden mesela ne bileyim e, En-Nesyri çok mu şişman? Öyle mi? Yani öyle bir şey mi var?